Bugün Hüseyin Hocam'la birlikte aşkın kimyasını konuşacağız. Hocam, bize aşkın kimyasından, matematiğinden bahsetmek ister misiniz? Öyle bir şey var mı?
Hocam zaten aşk dediğimiz olay aslında kimyasal bir tepkime. Beyindeki sinirler arasındaki iletim sağlayan nörotransmitter dediğimiz maddeler var. İşte en bilinenleri dopamin, vazopresin, oksitosin, serotonin, noradrenalin gibi şeyler, bir takım maddeler. Bu maddelerdeki değişiklikler bizim ruh halimizi çok etkiliyor. Aşk esnasında özellikle etkilenen bazı kimyasal maddeler var. Beynimizin ventral tegmental alan dediğimiz orta kısımda bir alanı var. O alandaki dopamin miktarının özellikle yükselmesi, aşk dediğimiz karşı tarafın böyle yaptığı her hareketten haz alma davranışı, karşı tarafla ilgili bu ödül sistemlerini aktif ediyor ve onun yaptığı, onu görmek, onunla ilgili düşünceler, duygular hepsi haz almamızı sağlıyor. Dopamin miktarını artırıyor. Aslında romantik manada aşkın başlaması bu. Ama sadece romantik manadaki aşk değil bizim bahsettiğimiz şey. Aşkın bir sürü bileşeni var. Ne var? Oksitosin ve vazopresin dediğimiz bir takım şeyler var. Maddeler, kimyasal maddeler var. Ne yapıyor bunlar? Bunlar karşılıklı bağlanmayı ve güveni artırıyor. Yani iki taraflı ilişkiler içerisinde bu bakışma, el ele tutuşma, bizim çift terapilerinde de sık kullandığımız şeylerden. Yani sadece el ele tutuşma, sadece bakışma bile oksitosin ve vazopresin miktarlarını artırıyor. Ve karşılıklı bağlanmayı artırıyor, karşılıklı güveni artırıyor. Sadece bunlar mı? Değil tabii ki. Erkeklerin ve kadınların aşk, ondan sonra eş seçimi, bunlar birazcık daha farklı şekilde etkiliyor. Yani erkeklerde işin içerisine testosteron girdiği zaman bu birazcık daha duygusallığın yanında böyle fiziksel bir üretkenlik de ortaya çıkıyor. Yani testosteron dediğimiz şey sadece erkeklik hormonu olarak adlandırmak doğru değil. Aynı zamanda üretkenliğin de bir göstergesi. Zihinsel olarak aşık olan insan daha üretken hale geliyor. Yani edebiyatta da, matematikte de, başka şeylerde de sanatçılar özellikle bu aşkla ilgili.
Şairlerin bolca üretkenliğe geçmiş olmasını biraz aşka bağlayabiliriz yani, doğru mu?
Kesinlikle yani bir şeyler duygusal bir tepkime hissettiğimiz anda aslında daha üretken hale geliyoruz. Bu işe aşık olma da olabilir ama sadece aşık olma üretkenliğimizi de artırabilir. Yani o anları kullanabiliriz aslında.
Yani hormonal bir aktivite var.
Kesinlikle hormonal bir aktivite var. O beynin devir göstergesini, işte normal arabadaki devir gibi 2000'de 3000'de giden deviri direkt 4000'de 5000'e çıkarıyor. Çok güçlendiriyor. Bir takım hormonal sistem, yani bu aslında hormonlarla alakalı. Yani beyindeki nörotransmitterler hormonal sistemleri aktif ediyor. İşte testosteron, kadınlarda östrojen ve progesteronun dengesi çok önem arz ediyor. Kadınlarda Menstrual siklus içerisindeki hormonal dalgalanmalar da çok değiştiriyor. Mesela o menstrual siklusun ortasındaki 4-5 günlük evredeki eş seçimi ile diğer dönemlerdeki eş seçimi çok farklı. O 4-5 günlük süredeki eş seçimi daha çok testosteronu yüksek erkeklerde, mesela köşeli yüze sahip olan erkekler mesela tercih ediyor kadınlar o 4-5 günlük süre içerisinde.
100.
Ama o 4-5 günün dışında daha güvenilir erkekler tercih ediyor. Yani o dönemdeki östrojenin ve progesteronun hafif oynaması bile şeyi çok değiştiriyor. Kararlarımızı çok değiştiriyor yani.
Peki şunu söyleyebilir miyiz? Uygun miktarda bir oksitosin, işte vazopresin, adrenalin, dopamini dengeye getirirsek bir ayıya bile aşık olabilir miyiz gerçekten hocam?
Yani bir ayıya bile aşık olmak için gerekli şey herhalde onu litreyle vermemiz lazım. <laughs> O kimyasal maddeleri. O biraz zor ama aşık olmak dediğimiz şey aslında kimyasal bir olay. Başlangıcı kültürel olabilir, sosyal olabilir, rastlantısal olabilir ama daha sonrası tamamen kimyasal.
Yani aşkın bir nörobiyolojisi var diyebiliriz. Doğru mu hocam?
Aşkın bir nörobiyolojisi vardan ziyade aşk sadece kimyadır da diyebiliriz. Yani beyindeki dopamin sisteminin aktif olması, ödül ve haz sisteminin çalışması. Erkeklerde serotonin miktarı birazcık daha düşer. O serotonini düşmesini telafi etmek için o aşık olduğu nesneye düşünce ve şey davranışı, onu arama davranışı daha çok artar. Kadınlarda biraz önce bahsettiğim gibi menstrual siklusun evrelerinde birazcık fark var ama dopamin sistemi aynı şekilde onlarda da aynı. Yani dopamin sistemi aktif olduğu zaman ödül davranışı, haz davranışı, karşı tarafın bütün hareketlerini olumlu görme davranışı ön plana çıkıyor. Kimyasal bir olay. Kimyasal bir olay fakat her kimyasal olay gibi bu da bitici. Yani aşk dediğimiz şey biter. En fazla 2 sene sürer. 2 sene sürmesi çok nadir bir durumdur. 6 aylık bir süre içerisinde, 6 aylık bir süre biçilir genellikle aşkın o dopamin miktarının fazla miktarda salgılanması. Sonra o dengeye girer. Dengeye girdikten sonraki, ondan sonraki adımlar işte biraz önce bahsettiğimiz oksitosin, vazopresin gibi hormonlarla birlikte bağlanma, birbirine karşı güvenin tesis edilmesi, birlikte yol yürüme, birlikte hareket etme ile birlikte sevgiye evriliyor. O çok daha farklı bir olay.
Evet, orada hani aşk biter deyince biraz korkutucu bir cümle olabiliyor. Birazcık daha yumuşatırsak yani aşk evrilir diyebilir miyiz bu anlamda?
Diyebiliriz ama ben yine kimyasal olarak tercih ediyorum. <laughs> Biter.
Kimyasal olarak biter diyelim yani o zaman.
Kimyasal
Kimyasal olarak o yoğun çekim biter. Daha ayakları yere basan ve yine bağlanma hormonlarıyla ve geçmiş yaşantılarımızla ilişkili bir şekilde aslında karşı cinsle ilişkiyi devam ettiriyor oluruz.
İşte o aşkın bitmesi esnasında, hatta bitmeden önce o beynimizin prefrontal korteks dediğimiz düşünce sistemleri vardır. O sistemlerle birlikte hareket edilirse Aşkın bittikten sonrası için de yatırım yapılabilir. O aşkın sevgiye ve beraber yürümeye evrilmesi için prefrontal korteks dediğimiz sadece insana mahsus bir alan. Diğer canlılarda var ama insanlardaki gibi değil. O düşünme alanı, o iradeyle bir şey seçim alanını iyi kullanabilirsek aşkı sevgiye evirebiliriz ve süreklilik arz edebilir. O sevgi uzun yıllar, uzun yollar devam edebilir. Ama bu evrilmezse, ona hazırlık yapılmazsa aşk biter, başka bir arayış içerisine gider. O biter, başka bir arayış içerisine gider ve bu bir rutin haline gelir ve bir süre sonra da o beyindeki kimyasal sistem eskisi kadar tepki vermeye bırakır. Yani bağımlılık mekanizmasındaki gibi aslında.
Bir üst versiyonuna, daha yüksek bir hazın peşine düşmeye başlar.
İlk aşkın hazzını yakalayamama. O da onunla alakalı. Yani dopamin sisteminin hiçbir zaman o seviyeye ulaşamamasıyla alakalı bir şey.
Evet.
Kimyasal bir olaydır. Beyindeki düşünme sistemleriyle birlikte değerlendirildiği zaman sevgiye evrilmesi için kullanılabilir.
Teşekkür ediyoruz hocam. Çok kıymetli Hüseyin hocamızla birlikte bugün aşkın kimyasını konuştuk. Bu ve buna benzer konularla ilgili daha fazla video görmek isterseniz bizi takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.